Buradan artık Sayın Erdoğan'ın ve AK Parti'nin açık bir şekilde sorumluluk almasının vakti geldi arkadaşlar. Bu konuda elini değil gövdesini taşın altına koyması gerekenler taşın yanına bile yaklaşmak istemiyorlar şu anda. Bir ülkenin iktidar partisi sorumluluğu komisyona havale edip suskunluk içinde bu süreci yönetemez. Hep beraber yüklenelim dedik, tamam. Ama bunlar ne yapıyor? Yük size, eğer bir getiri olursa bize. Böyle bir şey olmaz. Ben buradan AK Parti yönetimine seslenmek istiyorum. Bu iş doğruysa çıkın toplumun önünde savunun. Gerekçelerini de açıklayın. Çekinceleriniz varsa bunu da söyleyin. Ama milletten kaçmayın. Bakın arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı İmralı'ya kimin gideceğine izin vermekten, D E M heyetiyle ne zaman ve kimlerle görüşmeye kadar, kimlerin tahliye edileceğine karar vermekten, komisyonun hangi S T K'ları kimleri kabul edeceğine kadar birçok konuyla bizzat detaylı olarak ilgileniyor. Bunu biliyoruz. Yani Cumhurbaşkanı olarak süreç hakkında izin veriyor, onay veriyor, talimat veriyor. Ancak gelin görün ki AK Parti Genel Başkanı olarak vermiş olduğu kararları ve bu kararların sebeplerini kamuoyuna izah etmiyor. Tarihi bir dönemeçteyiz. Bizim yanlıştır dememize rağmen çok istediniz. Hem devlet başkanı oldunuz hem de iktidar partisinin genel başkanı oldunuz. Anayasadaki açık hükme rağmen partili taraflı bir cumhurbaşkanı oldunuz. Bu iki sıfatı bir arada taşımanın ikilemini de işte şu anda yaşıyorsunuz. Bir şapka genel başkan, öbür şapka devlet başkanı. Her iki şapkayı da beraber taşımanın nimetlerinden istifade edeyim, külfetini başkalarına yıkayım diyemezsiniz. Sorumluluk alın, çıkın ortaya.